Evet sevgili arkadaşlarım, hazır değerlerdeki ikinci hesabımız alınan çekler hesabı. Bir girizgahını yapacağım ama birazdan ayrıntısını vereceğim. Verilen çek ve ödeme emirleri hesabına bakacağız. Demiştik ki hazır değer şudur. 1. İstediğim zaman paraya dönüşsün. 2. Paraya dönüşürken de değer kaybı olmasın. Buna göre çek hesapları tek düzen hesap planında iki tanedir. Biri alınan çekler hesabı, diğeri verilen çekler ve ödeme emirleri. Verilen çek ve ödeme emrini ayrı bir videoda inceleyeceğiz. Şimdi alınan çeklere bakalım. Tanım önemliydi. Kelime kelime kendime ifade etmeliyim. Alınan çekler hesabında neyi takip ederiz dediğimde basit. Çeke bağlı alacak hakkı. Bu kadar. Çeke bağlı alacak hakkının izlendiği hesaptır. Bu hesabı her gördüğünde, bu hesabı her kullandığında şu verinin değiştiğini bil. Ya çeke bağlı alacak hakkın artmıştır ya da çeke bağlı alacak hakkın azalmıştır. Peki çeke bağlı alacak hakkı nasıl artar? Alacak hakkını artıran en önemli işlem ticari mal satmaktır. Ben de çek karşılığında ticari mal satarsam çeke bağlı alacak hakkım artar. 1. Çeki tahsil edersem çeke bağlı alacak hakkım azalır. 2. Dikkat! Çek üstündeki alacak hakkını devredersem. Yani çeki ciro edersem. Burada daha önce yaptığımız vurguyu tekrar yapacağım arkadaşlar. Alınan çekler hesabında çeke bağlı alacak hakkını izledim. Dolayısıyla burada şunları madde madde oturup ezberlemeyeceğim arkadaşlar. Burada yapacağım şey hesabın şu temel tanımını bilmek. Ben burada alacak hakkını izlerim. Alacak hakkını artıran ve azaltan bir sürü işlem olabilir. Oturup madde madde ezber yapmayacağız. Peki gelelim diğerine. Birazdan detayını vereceğim. Ön bilgi olarak söylüyorum. Verilen çekler ve ödeme emirleri hesabında ise şunu takip ederim. Çeke bağlı borcu izlerim. Peki çeke bağlı borçta nasıl bir değişim olur? Pasif hesaptır. Çalışma kuralı bu. Borcum çek keşide edersem. Türkçe meali, çeki hazırladım, imzaladım, verdim ve ticari mal alırsam çeke bağlı borcum artar. Keşidenin anlamı bu. Basitçe düzenlemek. Ödeme yaparsam borcum azalır. Bakın şurada gördüğünüz 5 tane işlem fix sınav konusudur. Çek alma, Çek verme, çeki tahsil etme, çeki ödeme ve çek üstündeki alacak hakkını devretme. Bu 5 temel çek işlemi hemen hemen her yıl soru olarak karşımıza çıkar. Şimdi önce alınan çekler hesabındaki bu işlemleri açıklayacağım. Ama bu işlemlere geçmeden şu iki kavramın farkı son derece önemlidir. 1. Çeki ciro etme. 2. Çeki keşide etme. Yani ticari malı aldım. Çeki ben imzalayıp verince ne oldu? Başkasından aldığım çeki devredersem ne olur? Özellikle sorularda bu ikisi arasındaki farkı görmemiz son derece önemlidir. Şimdi kendimi işletmenin yerine koyarak düşünüyorum ve ben işletme olarak şunu yaptım. B'den ticari mal aldım. Karşılığında B'ye götürüp bir tane çek verdim. İşletme ben isem ne değişir? Kendim işletmenin yerine koydum. Ticari mal aldım. Ticari mal artar 1. Katma değer vergisi ödedim. İndirilecek KDV 2. Ticari mal alıp çek verirsem çeke bağlı borcum artar. Bu durumda şuraya verilen çek ve ödeme emri diyeceğim. Bu işlemin adı çek keşidesi ile mal almaktır. Şimdi burada ben B'ye dedim ki ticari mal benim olsun. Al bu kağıt parçasını git bankaya, oradan paranı tahsil edebilirsin. B gidip de bankadan parayı alıncaya kadar ben ona borçluyum. Çek karşılığında ticari mal alırsam çeke bağlı borcum arttı. Tamam. Peki diğeri yine kendini işletmenin yerine koy ama bu sefer dikkat. İşlem 1. A gibi bir işletmeye mal sattım. Ben işletmeyim. A'ya ticari mal sattım. Karşılığında bir çek aldım. Ticari mal satarsan ve çek alırsan ne değişir? 1. Ticari mal sattığın gelirim var. Kural, gelir gerçekleşti alacağı yaz. 2. Ticari mal satarsan KDV alırsın. Pasif hesaptır alacağı yaz. Ve 3. Çek karşılığında ticari mal satarsan 4 kelime. Çeke bağlı alacak hakkı arttı. Alacak hakkındaki bu artışı aktif bir hesap olan alınan çeklere yazdım. Ben kendimi işletmenin yerine koyarak düşündüm. A'ya ticari mal satıp karşılığında çek aldığımda gerçekleşen değişim bu. Devamı. Aynı işletme daha sonra ticari malı sattı, çeki aldı. Sonra gitti B'den mal aldı. Bu sefer B'ye kendisi bir çek imzalayıp vermek yerine dikkat A'dan aldığı çek verdi.
İşletme ticari mal aldı. Karşılığında A'dan aldığı çeki verdi. Çek üstündeki alacak hakkını devretti. İşte bunun adı çek cirosudur. Yine kendimi işletmenin yerine koyarak düşünüyorum. Ticari mal aldım, çek ciro ettim. Neler değişir? Mal aldığıma göre ticari malım artar. 1. Katma değer vergisi öderim. İndirilecek KDV yaz ve dur. Her soruda ayıracağım. Sen mi hazırlayıp verdin çeki, başkasından mı alıp verdin? Burada çeki A'dan alarak verdiğim için şu değişti. Çeke bağlı alacak hakkı azaldı. Geriye dön lütfen. Ticari malı çek karşılığında sattığında çeke bağlı alacak hakkın artmıştı. Şimdi bunu başkasına devrettiğinde alacak hakkın azaldı. İki durum arasındaki fark çok bariz. Birinci durumda işletme B'ye dedi ki ticari mal benim olsun, git bankadan paranı al. İkinci durumda işletme B'ye dedi ki ticari mal benim olsun, dikkat, A'dan olan alacak hakkı da senin olsun. Birinci durumda borçlanma yoluyla ticari mal aldım. Ama ikinci durumda alacak hakkından vazgeçtim, ticari mal aldım. Çek cirosu dediğimiz olay bundan ibarettir. Ticari mal sattın, çek aldın, çeke bağlı alacak hakkın arttı. Ticari mal alıp çeki devrettin, alacak hakkında azalış var. Sorularda şunu ayırmak önemli. Ticari mal aldım, tamam. Çeki sen mi hazırlayıp verdin, başkasından mı alıp verdin? İfade 1. Çek cirosu ile mal aldım der. Ya da biraz daha muğlak bir ifade. 2. Müşteri çekiyle mal aldım der. Bunların ikisi de arkadaşlar çekin devredildiğinin biri doğrudan, biri birazcık daha dolaylı ifadesidir. Alınan çekler hesabındaki en önemli konumuz budur. Hemen buyurunuz lütfen uygulama örneklerini. Soru 1. 70 artı KDV ticari mal çek karşılığında satıldı. Sayıları görmüyordum. İşlem ticari mal satma, ticari mal satarsam gelirim olur. Kural: mal ve hizmet satışından doğan geliri yurt içi satışlara yaz. Ticari mal satarsam KDV alırım. Alınan ya da alınacak olan KDV'yi hesaplanan KDV'ye yaz. Çek karşılığında mal satarsam, söyle lütfen bana, bana derken kendi kendine ifade et. Ne değişir?
Çek karşılığında ticari mal satarsan ne değişir? Dört kelimeydi. Çeke bağlı alacak hakkı artar. Bunu da alınan çekler hesabında izlerim. Alınan çekler hesabı ve hesaplanan KDV bilançoda, yurt içi satışlar gelir tablosunda yer alır. Alınan çek aktif, hesaplanan KDV pasif, yurt içi satışlarda gelir hesabıdır. Kural: aktif bir hesapta artış olursa borca yaz. Kural: pasif hesapta artış olursa alacağı yaz. Kural: gelir gerçekleştiğinde ilgili gelir hesabının alacağını yaz. Dolayısıyla çek karşılığında ticari mal satarsam kaydım. Yurt içi satışlar 70, KDV aldım 14, çeke bağlı alacak hakkım arttı. O da 84.000 oldu. Birinci sorumun çözümü budur. Peki buyursunlar lütfen soru 2'ye. İşletme zamanında ticari malı satmış. Çeki de almış. Şimdi bu çeki banka aracılığıyla çizelim altına tahsil etti. Bu sorularda şuna dikkat edin. Taraflardan biri borcunu ödediyse diğeri ne yapmıştır? Bu soruda arkadaşlar B işletmesi çeke bağlı borcunu ödedi. Burada eşittir. İşletme de doğal olarak ne yaptı? Çeke bağlı alacak hakkını tahsil etti. Çeke bağlı alacak hakkı tahsil edildi. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Bazı sınav sorularında soru bu. Ama soruyu sorarken diyor ki B çeki ödedi. İşletmenin kaydı nedir? O zaman şunu artık görmeliyim. Taraflardan biri borcunu ödediyse diğeri alacağını tahsil etmiştir. Soruyu kurarken B'nin ağzıyla konuşur. B'nin cümlelerini kurar ama sana işletmenin kaydını sorar. Çek sorularında en çok hata burada patlıyor. Bu yüzden buraya lütfen dikkat edin. Taraflardan biri borcunu ödediyse diğeri de alacağını tahsil etmiştir. Ben işletmenin kaydını yaptığıma göre çeki tahsil edersem A. Çeke bağlı alacak hakkım azalır. B. Banka aracılığıyla dediği için bankadaki param da artar. Bankalar hesabı da alınan çekler hesabı da bilançoda yer alır ve aktif hesaptır. Kural: aktifteki artışı borca, azalışı alacağı kaydedeceğim. Ticari mal sattığımda çeke bağlı alacak hakkım artmıştı. Şimdi tahsil ettim ve azaldı. Yapacağım muhasebe kaydı budur.
Şimdi bir önceki soruda çek karşılığında ticari mal satıldı. Alacak hakkı arttı. Burada çeki tahsil ettim ve alacak hakkım azaldı. Gelelim önemli bir soruya. Dikkat. Muhasebe sorusu olduğu kadar Türkçe sorusudur. Soruya bir bakınız. Şöyle bir soluklanarak. Ticari mal almışım ve bu ticari malı şöyle almışım. 1. Peşin. 2. Müşteriden alınan çekle. Yetmedi. 3. Kredili. Ticari mal alındı. Peşin. Müşteri çekiyle, yani çek cirosuyla ve kalanı da kredili, yani senetsiz. Soruya böyle yaklaşmanız gerekiyor. Hesaplar nelerdir? Sayıları en sona bıraktım ve buyurunuz lütfen. Taraflardan biri alıcı, diğeri satıcı. Alıcı işletme ticari malı aldı. KDV'sinin yarısını, 4'te 3'ünü boş ver. Ticari malı aldı. Nasıl? Peşin. Başka? Mal aldı. Çek verdi. Ama çeki kendisi hazırlayıp vermedi. Müşteriden alınan çekle. Yani çek cirosuyla mal aldı. Kalan kısmı da kredili. Diğer adıyla senetsiz. Ne değişti? Ticari mal aldı. Ticari mal arttı mı? Evet. KDV ödedi mi? Evet. Başka? Peşin demişti. Parası azaldı. Müşteriden alınan çek. Yani çek cirosuyla mal aldı. Alınan çek. Kalan kısmı kredili. Tanım. Ticari mal ve hizmet alışından doğan senetsiz borç satıcılar hesabında izlenir. Borcum arttı. Bunların tamamı bilançoda yer alır. Bu hesaplardan satıcılar pasif, diğerleri aktif hesaptır. Kural söyle bana. Aktif hesapta artış olursa nereye kaydedeceğim? Borca. Aktif hesapta azalış olursa alacağı ve pasif hesapta artış var, borç alacak tarafa yazdım. Buna göre ticari malı aldım. %20 KDV dahil dediği için KDV'si sayıyı böyle bulacağım. KDV dahil sayı bölü 1 artı KDV oranı dedim. 240 bini 1.20'ye böldüm. KDV'siz bedeli. Ticari mallar hesabı 200. İndirilecek KDV 40. Şimdi soruya dikkat et. Bunun üstünde daha önce çalışmıştık. Yarısı peşin farklı bir şeydir. KDV'si ve yarısı peşin farklıdır. Soruda yarısı peşin dememiş. Soruda demiş ki KDV'si 40 ve yarısı 100. Dolayısıyla kasa 140 bindir.
Şayet soruda yarısı peşin deseydi 240 bini 2'ye böler 120 yazardı. Ama yazıma dikkat. KDV'si ve yarısı peşin. KDV'si 40, 100, kasa 140.
Hocam bir daha alabilir miyiz? KDV.
KDV'si ve yarısı peşin dediği için KDV'si 40, 200 binin yarısı da 100 bin, toplam 140. Ciro edilen çek 80 bin, kalan tutar. Kalan tutarımız da arkadaşlar 20 bindir. Onu da borçlanma yolu ile ticari mal almış olduk. Müşteri çekiyle mal alma ya da çek cirosuyla mal alma çeke bağlı alacak hakkını azaltır. Bu yüzden bunu alınan çekler hesabına kaydettim. Buraya kadar alınan çeklerle ilgili 3 önemli işlem gördük. Çek alma 1, çeki tahsil etme 2 ve şimdi de çeki ciro etme işleminin kaydı nasıl olur buna değinmiş olduk. Şimdi bir sonraki videomuzda arkadaşlar bankalar hesabının çalışma kurallarına ve verilen ve çek ve ödeme emirlerine bakacağız. Hazır değerler faslında diğer hazır değerler hesabıyla noktayı koyacağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın lütfen.